Merhaba, yeni vergi paketi ve yeni vergi paketinin borsaya olan etkisini konuşacağız bugün. iki yüz yirmi altı liralık vergi paketinin detayları belli olmuştu. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın iki yüz yirmi altı milyar lirayı bulan vergi geliri beklentisiyle hazırladığı paketin detaylarına Bloomberg ulaştı. Bloomberg'in haberine göre pakette çok uluslu şirketlere vergiler, G Y O'ların gayrimenkullerinden elde edilen kazançlara askeri kurumlar vergisi gibi şirketleri ilgilendiren vergi kalemleri ortaya çıkacak. Özellikle G Y O'lara kazanç üzerinden vergi gelmesi G Y O'ları olumsuz etkileyebilir. G Y O'lara kazanç üzerinden vergi, yeni tasarıya göre gayrimenkul yatırım ortaklıkları ve gayrimenkul yatırım fonlarının gayrimenkullerden elde edilen kazançlar dolayısıyla asgari kurumlar vergisi ödenmesi öngörülmekte. Mevcut kurumlar vergisi yasasına göre yatırım fon ve ortaklıklarının kazançlarının tamamı kurumlar vergisinden istisna. Ancak düzenlemenin bir Ocak iki bin yirmi beş tarihinden itibaren elde edilen kazançlara uygulanması durumunda yedi virgül iki milyar liralık gelir etkisi olacağı tahmin edilmekte. Bununla birlikte yap işlet devret modeliyle çalışan bazı firmalar var. Örnek verecek olursak Limak, Çimento ve Rönesans G Y O bu şirketlere dahil edilebilir. Şirketleri etkileyecek bir vergi kalemi daha var. yüzde otuz vergiye tabi tutulacak. Taslakta yap işlet devret ve kamu özel işbirliği ile yapılan projeler kapsamında elde edilen kazançların vergisinin de artırılması planlanmakta. Bu oranın yüzde yirmi beş yerine yüzde otuz olarak uygulanmasının bugün itibariyle kırk dört mükellefi ilgilendirdiği ve yeni uygulamanın beş yüz elli yedi milyon liralık kurumlar vergisi etkisi oluşturacağı belirtilmekte. Ayrıca liman vergi istisnaları daralıyor. Trabzon Liman veya diğer liman işletmeleri sahibi olan G S D, denizcilik ve limanla ilişkili olan diğer hisseleri etkileyebilir. Taslakla deniz taşıma araçlarına limanlarda verilen hizmetlere uygulanan K D V istisnasının kapsamı da daraltılmakta. iki bin yirmi üç yılında toplam işlem bedelinin iki yüz otuz altı milyar lira olduğu, istisnanın kapsamının daraltılmasıyla toplam etkinin beş virgül dört milyar lira olacağı tahmin edilmekte. Savunma alanlarında ithalat önlemi özellikle Papil Savunma, Altınay Savunma, Aselsan gibi şirketleri etkileyebilecek bir karar. Bu karar olumlu olabilir diye düşünen olabilir ancak ithal edilecek bazı araç ve gereçler de olabilir. Bu şirketlerin tamamen yüzde yüz yerli olmayan yönleri de olabilmekte. Ulusal güvenlik kuruluşlarının ihtiyaçları için yapılan birçok alım K D V'den istisna tutulmaktaydı. Ancak taslak çalışmayla bazı alımların ithal yapılması durumunda istisnaların daraltılması öngörülmekte. Bir diğer kalem ise maden şirketlerine istisnanın kalkması. Mevzuata göre altın, gümüş, platin arama, işletme, zenginleştirme ve petrol arama faaliyetlerine ilişkin olmak üzere bu faaliyetleri yürütenlere yapılan teslim ve hizmetler ile boru hattıyla taşımacılık yapanlara bu hatların inşa ve modernizasyonuna ilişkin yapılan teslim ve hizmetler de K D V'den istisna tutulmaktaydı. Ancak çalışma bu istisnaların da daraltılmasını ve böylece dokuz yüz on bir milyon liralık vergi etkisinde oluşturmasını öngörüyor. Aynı şekilde limanlara bağlı o, bağlantı sağlayan demiryolu hatları, limanlar ve hava meydanlarının inşası, yenilenmesi ve genişletilmesi işlerini fiilen kendi yapan ve yatıran mükelleflerle genel bütçe idareleri de çeşitli K D V istisnaları sağlanmaktaydı. Ancak bu alanda yapılacak daraltmayla da yıllık bir nokta yedi milyar liralık gelir beklenmekte. Tabii bu durum madencilik firmalarını etkileyecektir olumsuz yönde. Vatandaşı doğrudan ilgilendiren düzenlemeler hani pek borsayı etkilemeyecek. Ancak etkilemeyecek diyebiliriz. Ancak engelli araçları istisnası otomotiv firmalarını olumsuz da olsa bir nebze de olsa etkileyebilir. Bir diğer kalem ise yurt dışı çıkış harcını ele almak istiyorum. Yurt dışı çıkış harcı özellikle yerli turizm yönüyle işletme sahibi olan bazı firmalar var. Kuşadası Turizm olsun, Altın Yunus Çeşme gibi olsun. Bu firmaları hani yerli turisti eğer çekebilirlerse olumlu etkisi olacaktır. Yurt dışı çıkış harcı bin beş yüz lira olması bekleniyor.
Ancak bugün itibariyle yurt dışı çıkış harcı yüz elli lira olarak uygulanmakta. Taslak çalışmada bunun bin beş yüz liraya çıkarılması, harcın her yıl yeniden değerleme oranıyla artırılması öngörülmekte. Taslak da iki bin yirmi üç yılında sekiz virgül yedi milyon kişinin harç ödeyerek yurt dışına çıktığı, iki bin yirmi dörtte bu sayının gerçekleşmesi halinde yıllık gelir etkisinin on iki virgül altı milyar olacağı hesaplandı. Bunun dışında O S B yani organize sanayi bölgelerinde kısmi istisna bulunmakta. Organize sanayi bölgeleri ile küçük sanayi işlet sitelerinin altyapı ve küçük sanayi sitelerindeki iş yerlerinin inşasına ilişkin süreçlerde uygulanan K D V istisnalarında daraltılması planlanıyor. Özellikle ileride küçük işletme çapında yeni bir işletme veya yeni bir yan ürün oluşturmak isteyen firmaları olumsuz etkileyecektir. Bu çalışmanın etkisinde altı yüz on altı milyar milyon lira olacağı tahmin edilmekte. Peki vergi paketinin etkileyeceği sektörlerde temel analiz olarak durum nasıl diye bakacak olursak, sektör ortalaması G Y O'larda P D D D değeri yani piyasa değeri bölü defter değeri sıfır nokta sekiz şeklinde diğer sektörlere göre gayet düşük bir oran olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle burada ucuz olan hisseler Yeşil G Y O görüyoruz. Özak G Y O'yu görüyoruz büyük şirketlerden. Ve F K'ların ortalaması beş nokta elli bir. Bu da gayet düşük bir oran. Ayrıca sıralamasını yaptığımızda F K olarak Edip Gayrimenkul, Reysaş G Y O özellikle temel analiz olarak baktığımızda Reysaş G Y O'nun gerçekten ucuz olduğunu görebiliyoruz. Bunun dışında Yeni Gimat G Y O da öne çarpan şirketlerden bir tanesi. Ancak bu vergi paketi olumsuz yönde etkileyeceğinden ötürü temkinli yaklaşmak gerekecektir. Bir diğer sektör limanlar yönüyle olduğu için özellikle Trabzon Limanı burada ele almak istiyorum temel analiz yönüyle. Temel analiz yönüyle baktığımızda sektör ortalaması piyasa değeri bölü defter değeri olarak yedi nokta altmış beş olarak karşımıza çıkmakta ve Trabzon Limanı'nın ortalaması üç nokta bire denk gelmekte. Son bilanço henüz işlenmemiş burada.
Ancak yıl sonu itibariyle üç nokta bir olarak gözükmekte. Yani gayet iyi bir orana sahip. Ancak olumsuz etkileneceği öngörülmekte olduğuna ötürü bu durum değişebilir ilerleyen dönemde. F K olarak otuz beş virgül seksen beş ortalamaya sahip olan ulaştırma sektöründe Trabzon Liman on beş virgül yedi ile karşımıza çıkmaktadır. Bu da ucuz olduğunu göstermektedir. Kaldı ki diğer şirketlerin negatif yönde fiyat kazanç oranına sahip olduğu da görülmekte. Keza G S D Denizcilik limanları yakından ilgilendiren bir limanların yakından ilgilendiği bir şirket olduğu için ve vergi paketi limanları özellikle etkileyeceğinden ötürü G S D Denizcilik'e de odaklanmak istiyorum. G S D Denizcilik'in piyasa değeri bölü defter değeri oranı gayet iyi. sıfır nokta sekiz ile, yani sektör ortalamasına epey iyi. Ancak fiyat kazanç oranı sektör ortalamasından oldukça uzak bir konumda. Burada ikisini karşılaştıracak olursak Trabzon Liman küçük bir şirket olması sebebiyle vergilerden küçük şirketler biraz daha etkilenebilir. Diğer büyük oturmuş ve sermayesi güçlü olan şirketlere nazaran. Onun dışında madencilik sektörünü etkileyecek düzenlemeler geliyor yeni vergi paketinde. Sektör ortalaması piyasa değeri bölü defter değeri olarak iki virgül doksan altı şeklinde karşımıza çıkmakta. Burada piyasa değeri bölü defter değeri bakımından en ucuz hisse Park Maden hissesi olarak önümüze çıkmakta. Ayrıca Park Maden sekiz nokta bir F K, yani fiyat kazanç oranıyla da sektör ortalamasının epey ilerisinde olduğunu görüyoruz. on iki virgül yetmiş yedilik bir sektör ortalaması bulunmakta. Bir diğer öne çıkan temel analiz olarak Marbel'i öne sürebiliriz. Marbel sektör ortalamasından piyasa değeri bölü defter değeri olarak gayet iyi görünüyor. iki nokta iki ile ve ayrıca F K olarak, yani fiyat kazanç oranı olarak da biraz sektörün üstünde olsa da sektör içerisinde yer alan diğer şirketlere göre oldukça iyi olduğunu görüyoruz.
Ve diğer sektör savunma sektörü. Savunmada da yeni vergi paketi etkisini gösterecek. Savunma sektöründe piyasa değeri bölü defter değeri oranı üç virgül seksen üç şeklinde gerçekleşmişti son bilançolara göre. Burada Aselsan çok güçlü bir biçimde piyasa def-, değeri bölü defter değeri olarak önde ve ipi göğüslemekte olduğunu görüyoruz. iki nokta yedi ile gayet iyi bir orana sahip. Ayrıca F K bakımından da sektör ortalamasını hemen hemen ortasında diyebiliriz. Tam ortalamaya en yakın şirket yirmi sekiz virgül yirmi sekiz sektör ortalaması bulunmakta. Aselsan ise yirmi sekiz nokta üçlük bir F K oranına sahip. Buradan en temel olarak ele alırsak Aselsan'ın birçok yönden de bildiğimiz gibi önde olduğunu görüyoruz. Ancak burada küçük şirketler de var ve bebek hisse dediğimiz gelişmekte olan firmalar ve ileride kendinden söz ettirecek şirketler de var. Özellikle yeni halka arz olan Altınay Savunma, Onur Yüksek Teknoloji ve S D T Uzay ve Savunma ilerleyen dönemde kendilerinden söz ettirecektir. Şu an için temel analiz olarak iyi bir konumda olmasalar da ilerleyen dönemde yatırım için düşünülebilir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.